Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Larin'den Brawl Stars TikTok seyredeceğiz. Alkış alkış alkış. Arkadaşlar bu arada 39 aboneyiz. Hepinize çok teşekkür ederim. 40 abone yoluna ilerliyoruz. Hatta şuradan video Dona'ya bir kışkırtma yapmıştım. Şurada videonun izi. Ve şurada da şey çıktı. Üst sıralara oturdu benim YouTube stüdyomda. Her neyse, çok teşekkür ederim 39 abone için. İnşallah yakın zamanda büyürüz. O zaman hadi videomuza geçelim.
Spreading all around my room.
Yeah. Güzel güzel güzel. Evet arkadaşlar.
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Sen çevrimiçi, ben çevrimiçi. Neden yazmıyorsun canımın içi?
Senin ananı babanı bacını dayını nineni dedeni yedi.
Ulan 350 liraya çok diyorduk lan biz zamanında. Diyorduk ki 350 lira çok ya. Şimdi 470 lira falan.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Mesela babanız ne iş yapar?
Sütçü. İki ineği var. Günde 30 litre süt alıyor, 100 litre satıyor.
Anlamadım. 30 üretiyor, 100 satıyor. Nasıl oluyor?
Su kesilmese bal gibi oluyor.
Ey Tanrım.
Yes.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle.
Boyfriend. Yes, I like you. Don't give a fuck about your boyfriend. Yeah, I like you. Shit. Your girlfriend can come too.
Russian Pavilion.
Brazilian Pavilion.
Chinese Pavilion.
Italian Pavilion. The German Pavilion.
French Pavilion. Spanish Pavilion.
Aga ドンツマヘレル香港、ステレツマヘレル香港、ハガドンツマヘレル香港。
Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım. Herkesi iyi birisi sandım, aklıma gelmedi kötü oldukları. Katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim, nedeni yoktu tabi sapıtmıştım. Güvenememeyi bana babam alıştırdı, ben de gidip
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Boş yapma amına koyayım, aç şu navigasyonu.
Oh bebe.
That left, tap, shake that left, tap, that left, tap, shake that left, tap, shake that left, tap, girl, bring it back. Drop it, girl.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yanlış çıkan videolara gitmeyi unutmayın. Buradan da ay böyle yapıyorum. Buradan da kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay.